Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Taymaz55 Usta. Size bugün bu arabaların hani yolda bozuk yola girdiği zaman ve esnediği zaman gacır kucur kapılardan ses geliyor ya. Veya ne bileyim işte gıcırdama sesi değil. Onları nasıl halledeceğimizi göreceğim. Bütün Renault'lar için geçerlidir bu. Çoğu Renault'larda biliyorsunuz kapının üstünde bunlar var. Bu siyah keçeler. Görüyorsunuz, yakından göstersin İsmail Aga. Bunları böyle bir siz WD-40'la da yapabilirsiniz. Ben Tunap'ınkini kullanıyorum. Yani pahalı bir ürün. Siz WD-40 kullanabilirsiniz. Bu da silikon sprey. Silikon spreyi de kapı fitilleri için sıkacağım. Hem parlak duracak hem de kapıyı vurduğun zaman kapı tok bir ses duyacağız. Önce size şu gıcırtalardan kurtulmayı söyleyeyim. Şunların şu plastik var ya, bakın şurası. Bu nereye sürtüyor onu da göstereyim. Bu yukarıda biliyorsunuz bak arabanın çatısına, direğine. Kapattığımız zaman buraya. Araba esnediği zaman karç kurç karç kurç bunlar ötüyor. Saçma sapan gelebilir ama değil, sıkın, farkı göreceksiniz. Çok basit uygulama. Şu plastiğini hem dışına hem içine. Bunlar zarar vermeyen. Bu Tunap'ınki zarar vermiyor. WD-40 da biliyorsunuz zarar vermez. Kokusu da güzel bak.
Evet, bunun kokusu güzelmiş. WD-40 biraz
Ya evet, bu WD-40 gibi değil.
Gaza kokuyor da. Bu parfümlü bir şey.
Bu buradaki fitili de koruyor arkadaşlar. Bazı arabalarda şu direk, şu görüyor musunuz şu direği? Şu plastik direk. Bazılarınızda böyle geçmedir. Demirlidir. Benim arabamdaki de geçmeli demir. Bunun arasına da sıkabilirsiniz. Bunlar da ses yapıyor. Böyle bir kere sıkın, aşağı doğru akıyor zaten. Bu leke bırakmaz, bir şey yapmaz. Kapı fitilleri için de göstereyim. Bu emniyet kemeri için de kullanabilirsiniz bu VD silikon spreyi. Emniyet kemerleri rahat toplamayanlar böyle çekiyorsunuz da bırakıyorsunuz, geri gitmiyor ya, elinizle kendiniz yapın. Alın bunu, silikon spreyi. Silikon spreyi gel İsmail abi şuraya. Bakın kemerin içine doğru komple çektikten sonra böyle birkaç defa sıkın. O gidip kemerin içini temizliyor, tozları. Ondan sonra rahat rahat kendi kendine kalkıyor. Benim tabi çok kullanmaktan dolayı burası gitti artık. Benim kemerin değişmesi lazım. Neyse, kapı fitillerini gösteriyorum. İşte bu kadar.
Tok bir ses. Ve yolda rüzgar sesini de keser silikon olduğu için. Kapı fitilleriniz tabii ki benim gibi yeni olması lazım. Ben değiştirdim ona göre. Bir de bu kemerleri normalde sizler yağlıyorsunuz. Sakın ha sakın yağlamayın bunları. Aksine balata spreyiyle temizleyin. Daha rahat kapanır. Daha uzun ömürlü olur. Onu da söyleyeyim size. Bunları da yağlamak yerine, çünkü yağladığınız zaman bakın toz birikiyor, çamur birikiyor, daha kötü oluyor. Aksine temizleyeceksiniz. Koyu bir balata spreyi alacaksınız. O uçanlardan değil. Görüyorsunuz bak, hemen hemen fark ediyor bak. Diyor değil mi İsmail abi, şaka mı? Bak. Duyuyor musun ses?
Evet.
Bu kadar arkadaşlar.
Bunun neymiş markası?
Bunun markasını söyleyemiyorum. Bu benim kendi özel ürünüm. Yanlış anlamasın kimse. Bakın yani o kadar fark ediyor.
İlk yanlış anlayan benim.
<laughs>
Özel ürünmüş.
Öyle. Ya siz Motip marka, Motip. Markanın ismi Motip. Söyleyin bari. Tamam mı? Motip'inkini alacaksınız. Balata spreyi.
Tamam.
Şimdi arka kapıyı da göstereyim. Burada aynı şekilde benim burası yine plastikli. Bunu şuradaki bak plastikler. Bunu da buradan sallayın içeri. Bu kadar, bu kadar yeterli geliyor. Zaten burayı yapacağız. Ben de bu aralar çok Samsun'a gidip geldim. Toz toprakta gezdim. Gıcırdanma başladı. Sinir oldum. Bari uygulayalım dedim. Kapı fitilini de uygulayalım. Size bir akıl daha vereyim. Eğer ki böyle spreyleri kapınızda kullanmak istemiyorsanız lastikçilerde lastikleri parlatıyorlar ya fırçayla. Silikon bir tarz. Onu alın. Fırçaya sürün. Siz buraları fırçalayın. İçini dışını. O da oluyor. Ama o çabuk uçuyor. O çabuk uçuyor. Bu öyle değil. Bakın sese bakın şimdi. Anında fark ediyor ya. Siz kendiniz vallahi bak. İsmail'e bak. Geçenki ses şimdiki sese bak. Şey de yapabilirsiniz. Şu kapıların içlerine yağlayıcı değil bakın Motip'in.
Bakın anında bu Motip. Söyleyin bari markasını.
WD-40 olmaz mı?
WD-40 olur. Bak bu kadar basit oluyor. Bu o kadar etkili bir ilaç.
Burada tornavida gibi bir şey var mı acaba?
Evet arkadaşlar. Renault Türkiye Taymaz, Megane 2 Türkiye Taymaz, Megane 2 Bursa, hepsine bekliyorum sizleri. Olay budur. Kapı fitillerini yapın. Menteşeleri yapın. Bayağı yere yapın yani uygulayın. İnanın bakın çok fark ediyor ya. Sesi, soluğu, her şeyi fark ediyor yani.
Ver. Buradakileri de yap çekeyim. Dangır dungur.
Arabanın üstü düz değil ki abi. Biz ne yapalım? Bagajı es geçiyorum. Bagajı yapmaya gerek yok. Siz yapmak isterseniz yapın. Bu silikon spreyi torpidolardaki plastiklerin arasına da sıkabilirsiniz gıcırtıyı gidermek için. Hiçbir zarar vermez. Tabi böyle marka alın. Alcon alın. Caldina alın. Motip alın. Bak markayı da söylüyorum size. Würth alın. Benim bu arka camlara gerek yok. Sadece kapılara bir de şuralara yine aynı şekilde. Megane 2, Clio, Scenic, Modus hepsi aynı zaten biliyorsunuz. Bu kadar basit ya. Bütün dertlerden kurtulmak bu kadar basit. Özel ürün. İsmail abi kızmasaydı söylemeyecektim.
Evet.
Bakın az bile sıkıyorum yani. O kadar etkili.
Neydi lan? Neydi adı?
Motip.
Modipmiş.
Evet, sese bakıyoruz yine hemen. Yine hazır yapmışken şunları da yapalım. Bir de arkadaşlar Megane 2'ler için geçerli en çok. Yani bu arabalar için de geçerli ama en çok Megane 2'lerde. Yolda giderken 90-100 arası bir şıkır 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 ses geliyor. Şu gözlerden geliyor, tamam mı arkadaşlar? Bunları bir tornavida yardımıyla sökün. Kenarlarına küçük bir yapıştırıcı sürüp takın. Arabanız içine giren şıkırtılı rüzgar sesi kesilecektir. Kapıdan gelen ses bu gözlerden geliyor, haberiniz olsun. Bilginiz olsun. Ön kapıyı da yapayım bari ya.